I will teach you how to make a picture now. Drawing can be fun, let me show you how it's done. Draw us a picture, Louie. When I colour in, the magic will begin. And together we'll make the picture come real. Draw us a picture, Louie. Take a look and see how easy it can be. Come along and draw with me. So draw us a picture, draw us a picture, Louie.
Louie, bana bir robot çiz. Merhaba Louie.
Merhaba Yoko.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Louie. Merhaba Yoko. Ne Louie, oynamaya gelecek misin?
Gelemem Yoko. Yaprakları toplamak zorundayım.
Ay, yardım edeyim. Sonra oynayabiliriz. İşte bir tane ve bir tane. Aa, asla bitmeyecek. Çok fazla yaprak var.
Yapmamız gereken bize yardım edebilecek birini bulmak.
Buldum. İşte. Aa, merhaba kuş. Yaprakları toplamamıza yardım edebilir misin?
Üzgünüm, yuvamı düzenlemeliyim.
Merhaba küçük salyangoz. Yaprakları toplamamıza yardım edebilir misin?
Yardım etmek isterdim ama kabuğumu temizlemek zorundayım. Üzgünüm.
Ha, şu anda herkesin işi var gibi görünüyor Louie.
<laughs> Yardım edecek kişiyi biliyorum. Bekle, hemen döneceğim.
Ha, küçük karınca. Yaprakları toplamamıza yardım eder misin? Ha, sanırım karıncanın da yuvasını temizlemesi gerek.
Şaka. Şimdi çizeceğim şey bir robot.
Bir robot. Çok güzel bir fikir. Ondan istediğimiz her şeyi yapabilir ve biz de oynayabiliriz. Yaşasın!
İlk önce kafası için geniş bir kare çiziyorum. Ona iki küçük göz, büyük bir burun ve bir ağız yapıyorum.
Ve kulakları. Aksi takdirde ondan istediklerimizi duymaz, öyle değil mi Louie'cim?
Çok haklısın Yoko. İşte.
Ha, bu gerçekten bir robot kafası.
Ve şimdi boynunu çiziyorum ve vücudu için geniş bir dikdörtgen. Bunun gibi. İşte.
Kollarıyla elleri. Yoksa yaprakları toplayamaz ve sonra biz de oynamaya gidemeyiz, değil mi Louie'cim?
Tamam. İşte kolunun üstü, dirseği ve ön kolu. Ve parmakları için üç küçük sivri uçla birlikte kare bir el.
Ve ben de diğer tarafa aynı şeyi çizeceğim.
Çok güzel. Şimdi de bacakları için bir dikdörtgenle ayağı için küçük bir dikdörtgen daha çiziyorum. Ve son olarak vücudunun üstüne küçük kare düğmeler çiziyorum. Şimdi tüm yapmamız gereken...
Boyamak! <laughs> Arkadaşlarımız seni iyi tanıyorlar.
<laughs> Sarıya boyayacağım.
Ben de küçük düğmelerini yapacağım. Onları çeşitli renklere boyayacağım.
İşte. Ha.
Merhaba Louie. Merhaba Yoko.
Aa, merhaba robot. Yaprakları toplamak için yardımın gerekiyor. Biz de oynayacağız tabii.
Hey, ama ben de oynamak istiyorum.
Ama oynayamazsın. Sen bir robotsun. Robotlar çalışır.
Ama robotlar da oynamayı sever Yoko.
Ha, olur şey değil ama asla olmayacak. Bir robot oynamak istiyor. Bu duyulmamış bir şey.
Hadi oyun oynayalım. En çok yaprak kim toplayacak oyunu?
Kazanacağımdan eminim.
Birazdan öğreneceğiz.
Tada! Bitirdim.
Ben de.
Hı?
Ha?
Sanırım kazandım. <laughs>
Robot yaparken hepsinden önce kafası için geniş bir kare çizin. İki küçük yuvarlak göz, geniş bir burun ve ağız.
Kulakları için iki küçük dikdörtgen çizin.
Boynu için bir dikdörtgen, vücudu için büyük bir dikdörtgen. Kollarını yaparken üstü için bir dikdörtgen, dirseği için bir daire ve ön kolu için bir dikdörtgen daha.
Ve diğer tarafına da aynı şeyi yapın. Ellerini yapmayı unutmayın.
Ve bacakları, ayakları. Tamamlamak için vücuduna küçük kare düğmeler ekleyin.
Ve sonra tüm yapmanız gereken şey onu boyamak.
Tekrar oynayalım mı? Tekrar oynayalım mı? Tekrar oynayalım mı?
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere Louie. Görüşmek
Louie! Louie! Wow! Louie!